İlk fabrikasıyla bin büyüttü.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft'ta bir tane çok güzel bir ev yaptım.
Bugün Şanlıurfa fabrikasıyla Anadolu'nun Burası sadece bir fabrika değil.
Böyle bir ev yaptım arkadaşlar. Sence nasıl olmuş arkadaşlar evim?
Burası bir takımın gurur taşı. Ahmet abinin işi, bakkal Mehmet'in işi, Küçük Nadiye'nin arkadaşı, markette kaliteli sütle buluşması.
Lan dur, devam et. Ha. Bakın eve. Burada böyle duruyorsunuz arkadaşlar.
Pınar Süt Şanlıurfa fabrikamızın 6.
Burası çok güzel bir yer.
yılı kutlu olsun.
Sinema.
Tüm Türkiye'ye bereket olsun.
Bakın sinema burası.
Ayrıca Akbilek'in yeni
Burada filmler izliyorum işte arkadaşlar.
Tabii ki yüksek alkollü organize yumuşak sert bir renk esnetmez.
Kapımızı kapatalım.
Aynı zamanda leke bırakmaz.
Ev çok güzel olmuş. Bak burada şöminem var.
Kumaş kullanılır.
Burada ısınıyorum. Burada böyle işte koydum bunları.
Beklediğiniz o yeni ölçüsü.
Yatağım da bu arkadaşlar. Gerçek yatak koyabilirdim.
Akbilek'te her yerde
Ex Alperen hırsızı öldürmüş arkadaşlar. Ex Alperen izliyorsanız çok iyidir. Oğlum arkadaşlar manzarasına bak. Manzara. Bakın burada. Böyle gidiyorum, yüzüyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada ikinci havuzum var. Böyle gidiyorum. Bak. Oh. Rahatlayayım biraz be. Tamam. Burada dinleniyorum arkadaşlar. Böyle yatıyorum arkadaşlar. Arkadaşıma da attım. Bakın arkadaşlar burada ikinci adam var. İki kişilik. Bak şurada bir tane kapı vardı, onu göstermedim. Burada banyom var arkadaşlar. İşte bunu açıyorum, böyle fışkırıyor, yapıyorum. Burada da yapıyorum arkadaşlar. Burada da burada halım var. Ben ya banyo yapınca bitiyor arkadaşlar.
Ama ilk yıkamada çıkarır.
Arkadaşlar evim nasıl olmuş?
Çünkü Omosol'u en zor lekeleri ilk yıkamada çıkarır.
Dış görünümünü de göstereceğim size.
Çünkü Omosol'u leke çıkarmada Omosol gücündür.
Burada oturuyorum, ne yaptıklarıma bakıyorum. Bilgisayar koyacağım oraya. Bu videoyu Baran'a dağıtsam daha iyi olur. Ve YouTube'a da atacağım. Neden olmasın? Ev çok lüks. Ev çok lüks. Altını da yaptım. Ne sandınız arkadaşlar? Bakın. Burada böyle evim. Bakın burası bile açık arkadaşlar. Bunu ben yaptım. Buradan çıkalım şimdi. Hemen çıkıyoruz. Bakın böyle gidiyorsunuz. Uzun bir koridor var. Böyle gidelim. Böyle gidiyoruz, çıkıyoruz. Arkadaşlar. Neyse dış görünümünü yapalım. Şöyle ayarlar.
Lego videoyla kendi müzik videonu yaparken dünyanın ritmini yakala. Her ses ayrı satılır. Akıllı cihaz dahil Oynamak için indirmeden önce ailenizden izin alın.
Hayatta kalmayı. Neyse şuradan gidelim. Arkadaşlar evi anlatmamız gerekirse çok güzel bir yer. Buradan atlarsam ölürüm. Oha ölmedim. Evim çok güzel arkadaşlar. Hırsızlar girse korumalar koyacağım oraya. Azlar azlar sokacağım bıçağı.